Geldin mi benim dünürüm? Hoş geldin Asude. Yok mu Asude Hanım?
Evet, yalnız geldim.
Ben de bir heyecan yapmıştım. Asude Hanım'la beraber geldiniz diye. Ne oldu? Ulaşamadım mı kendisine?
Ulaşamadım. Ben de seninle bu konuyla ilgili konuşmak istiyorum.
Ya konuşacak ne kaldı görmüyor musun ya? Asude seni, beni, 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 hepimizi terk diyar eyledi.
Şimdi Dünürüm sen farkındayım. Çok üzülüyorsun, bu kadar kendini hırpalıyorsun ama duygularından emin misin?
Ya iki gündür ne halde olduğumu görmüyor musun? Bir de bana soruyorsun. Duygularından emin misin?
Sormak zorundayım çünkü Asude için evine, ailene sırt dönmen beni çok üzüyor. Buna gerçekten değdiğine emin olmalısın.
Bak dünürüm, hatırlıyor musun? Bir gece ben sana sormuş idim. Demiş idim ki, sen karına aşık mısın? Sen de bana evet demiştin. Ben buna çok şaşırmış idim biliyor musun? Şaşırmakla kalmayıp bir de kıskanmış idim. Yani insanın aynı yastığa baş koyduğu kadına aşık olmasının ne demek olduğunu ben senin gözlerinde görmüş idim. Şimdi ben de karıma aşık olmak istiyorum. Ne var ki ne? Aynı yastığa baş koyduğum karımı sevmek istiyorum. Ne var ki ne? Çok mu şey istiyorum şu kısacık kalender hayatımda?
Ya haklısın haklı olmasına da ne bileyim yani bir yanda sen bir yanda kız kardeşim, canımın parçası kardeşim. Ya onun için hakikaten üzülüyorum. Ayrıca Asude yüzünden bütün evine sırt çevirmene daha çok üzülüyorum.
Aşığım diyorum lan! Aşığım! Hem Bella gelin ne dedi? O da beni seviyormuş. Yani hoşlaşıyormuş. Bırakın da aşkımızı yaşayalım ya. Gelin.
Aha!
Asude!
Asude arıyor.
Asude arıyor. Aç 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 aç.
Alo. Asude neredesin yavrum sen? Öldük meraktan.
Neredeymiş neredeymiş?
Nerede olduğumun bir önemi yok abi. Nerede olacağımın bir önemi var. O kalender denen dangoz nerede?
Burada yanımda.
Gelsin gelsin.
Söyle ona biraz onuru gururu varsa hemen konağa gelsin.
Asude kapattı.
Ne dedi ne dedi?
Şey diyor. Seni konağa çağırıyor.
Allah'ım! Beni konağa mı çağırdı? Bittim ben, gittim ben.
Dünürüm fazla şey etmeseydiniz. Dangoz falan dedi yani. Düşündüğüm gibi olmayabilir dünürüm. Bir saniye bekler misin?
Haydi benim babam. Haydi, haydi. Ya iki lokma yesen ne olur ya babam? Niye böyle yapıyorsun ya?
Bana ne, yemeyeceğim.
Ya babam, benim güzel babam. Yani uçanla uçulmaz, aman ölenle ölünmez ki.
Benim Reyhan'ım buraya gelip konmadıktan sonra ben ne bir şey yerim ne de bir şey içerim. Bana ne?
Ya bu koskoca Adana'da sana cici annem yok. Bak bana bak, sen bunu yersen, bunun hepsini bitirirsen sana söz veriyorum. Reyhanların en Victoria Secret'ini sana getireceğim ha.
Victoria mı dedin?
He.
Ha, vallahi mı?
Vallahi.
Söz mü?
Söz ama yersen.
Tamam ver onu bana bakayım. Ha.
Aferin. Yarasın.
Haydi, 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 haydi. Derhal boşaltın burayı.
Ya adam çorbasını içiyor.
Hı. Aha da bitirdim.
Hah, bitirmiş abi. Haydi, haydi abi. Haydi abi, adamı delirtmeyin. Haydi dışarı çıkın ya.
Tamam ya tamam. Herkes de bir müsellimliğe özendi ya. Tamam bir eve bir deli yeter. Hadi babam gidelim.
Victoria'ya mı gidek?
He Victoria'ya babam. He babam.
Tamam o zaman.
Ha benim gülüm babam.
Victoria.
Sen otur. Uğursuz. Hadi kalk, sen de kalk, haydi.
Kalkamam.
Sebep?
Ölüler kalkamaz da ondan.
He?
Ben yaşayan bir ölüyüm artık. O yüzden önümde her şey yapabilirsiniz. İstediğinizi yapın. Ne gözüm görür, ne ruhum duyar.
Ya oğlum apır sapır konuşmaydı, kalk git ya. Bana bak la, birazdan burada yılların hesaplaşması yapılacak. Ve sonucunun ne olacaksa muamma. Ya adam olursun buradan tıpış tıpış böyle gidersin... ya da Allah dinim imanım olsun vallahi seni şahat yazdırırım ha.
Müsellim ağam, Müsellim ağam.
Ne var ya, müsellim ağa yok.
O zaman size söyleyeyim Türkmen ağam, kapıya dayandılar.
Ne deyin Cemil, kim dayandı kapıya?
Vallahi kimliği belirsiz karılar.
Karılar mı? Ne istiyorlar lan karılar?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah. Yürü Cemil yürü, karılara bakak biz ne istiyorlar? Kalk lan daha yatayım. Otur lan sen de. Sen otur sen kalk.
Kalender! Aç kapıyı kalender!
Türkmen Hanım, Türkmen Hanım koş koş. Kapıyı kıracaklar.
Geldim Cemil geldi. Allah Allah. Gittim. Aç kapıyı Cemil aç.
Emin misiniz? Canınızdan olmayasınız.
Doğru deyin Cemil. O vakit sadece kafamı çıkartabileceğim kadar aç.
Tamam.
Aç kapıyı aç! Aç kapıyı aç!
Sus kız. Ne var ya, ne istiyorsunuz?
Kalenderi istiyoruz Türkmen.
Kalender abim evde yok ki.
Evde olduğunu biliyorum. Yine kadınları kendine siper ediyor. Kadınların arkasına saklanmayı bırak da çık karşımıza kalender. Aa!
Ne var ya kız? Abim evde yok diyeyim sana işte. Arkama falan da saklandığı yok. Arkamda Cemil'le Nevzat var. Yalan mı söyleyeceğim?
Yalan söylüyorsun. İçeride o, biliyorum.
Ya sana yalan borcu mu var benim ya? Allah Allah. Yok diyeyim işte. Yok. Ya niye öyle bakıyorsunuz ya? Ya abi burada olsa ne yapacaksınız ki?
Yüzyıllardır bu topraklarda ezilen tüm kadınların hesabını soracağım. Değil mi my sister? Evet, soracağız! Kalender kadınlara hesap verecek. Kalender kadınlara hesap verecek! Kalender kadınlara hesap verecek! Kalender kadınlara hesap verecek!
Kapat kapıyı Cemil. Kapat, kapat, kapat. Anam, kadına bak ya. Alacaklı gibi hesap istiyor bizden Cemil. Manyak mıdır, deli midir nedir ben anlamadım ki. Cemil, vallahi bu karılar kudurmuş Cemil.
Durun! Bunu siz istediniz. My sister! Bu kapı ki bu kapı, yüzyıllardır yüzümüze kapanan kapılardan sadece bir tanesidir. Kadınlığımıza sahip çıkmak için yüzümüze kapanan tüm kapıları açtığımız gibi bu kapıyı da açmak boynumuzun borcudur. Borcudur! Öyleyse biz bu kapıya ne yaparız? Kırarız!
Kırarlar mı?
Haydi kızlar! 1, 2, 3, hücum!
Anam! Anam, anam, anacığım, anacığım, anacığım.
1, 2, 3, hücum! 1, 2, 3, hop! Durun! Bir erkek yüzünden kendinizi yıpratmayın. Koç başını getirin.
Koçbaşı dedi.
O koçbaşı dedi. Koçbaşı.